Fethiye'de Çalış plajı girişinde toplanan, Kıyılar Halkındır inisiyatifinden yetmiş seksen kişilik grup, yaklaşık elli altmış metre müzik eşliğinde yürüyüp, "Kıyılar Halkındır, Halkın Kalacak" sloganı attılar. Çalış sahili orta noktasında bir araya gelen eylemciler arasında, Tunceli Eski Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, Fethiye Belediyesi Meclis Üyesi Melek Gözde Gülsoy, Fethiye Belediyesi Eski Meclis Üyesi Veli Pabuşçu da yer aldı. Kıyı Hareketleri Dayanışma Ağı platformunun hazırladığı basın açıklamasını Selda Salkaya okudu.
Yasal düzenlemelerin verdiği güvenceyi kıyıların kamu yararına kullanılmasının zorunda olduğunu biliyor. Bizler zaten bizim olanı geri almak için mücadele ediyoruz. Kıyılar konusunda belirlenmiş kotalar üzerinden pazarlık yapmayacağımızı, bizlerden çalınan koyların hepsini geri istediğimizin bilinmesini istiyoruz. Bu mücadelemizde Bu mücadelemizde yerel yönetimlerin ve demokratik kitle örgütlerinin de dayanışma içinde olacağını biliyor.